İlayda Alişan ve Oğulcan Engin çiftini Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Süpürge bakarken gördük onları. Yoksa çeyiz hazırlıkları mı yapıyorlar?
Süpürgemiz bozulmuştu.
Süpürge bozuldu da onu burası yakın diye buraya uğradık.
Sürekli görüşseler bile birbirlerini çok özleyen bir çiftmiş onlar.
Biz hep özlüyoruz. Yani biz bazen böyle esprisine, ben başka bir yerdeyken bile esprisine yazıyoruz böyle ya çok özledim neredesin diye. Biz özlüyoruz birbirimizi.
Evet.
Ya. Özlemek güzel.
Tabii evet. Evet, özlüyoruz.
Show TV'nin sevilen dizisi Bahar'ın oyuncusu Mehmet Yılmaz Akı, sevgilisi Almila Ahri ile cadde turunda görüntülüyoruz. Aralarında ünlü oyuncunun da resimlerinin olduğu bir sergiye gideceklermiş.
Buradan sergiye gideceğiz. Bir fuarda benim de iki tane resmim sergileniyor.
Resim çizmeye de pandemi döneminde başlamış Mehmet Yılmaz Ak.
Valla pandemide kendime edindiğim bir hobiyi şimdi işte biz de nacizane resim sanatına gönül verdik diyelim.
Bahar dizisine geliyor konu. Mehmet Yılmaz Ak'ın canlandırdığı Timur karakteri çok konuşuluyor. Bakın ünlü oyuncu bunu neye bağlıyor?
Yani hem yazımında hem karakterinde hem de yorumdan dolayı düşünüyorum. Yani nacizane kendim hani kötü karakteri haklı göstermek adına değil. Lakin her insanın hataları olabilir. O hatalardan yola çıkarak bir şeyi betimlemek bence daha gerçekçi geldi insanlara.
Show TV'nin bir diğer sevilen dizisi Sandık Kokusu'nun oyuncusu Serkay Tütüncü, cadde turunda takılıyor kameralarımıza. Son dönemlerde sosyal hayatına zaman ayıramıyormuş yakışıklı oyuncu.
İyi valla, set spor, set spor. Yani sıfır sosyal hayat <laughs> öyle söyleyeyim. Bu aralar biraz yok.
Serkay Tütüncü'yü Sandık Kokusu'nun hikayesi çok cezbetmiş.
Fazla dram, fazla silah, fazla dövüş, fazla kaostan kaçmaya çalışıyordum. O yüzden Sandık Kokusu'nun hikayesi de biraz aile işi. Çok gerilmediğin, yani normal hepimizin başına gelen hikayelerin böyle biraz döndüğü, çok da beklentinin olmadığı bir iş. O yüzden bu işte olduğum için keyifliyim şu aralar.
Sevgilisi Zeynep Bastık'a geliyor konu. Geçtiğimiz günlerde deviyasyon ameliyatı oldu güzel oyuncu. Sağlık durumunu merak ediyoruz.
Evet ya, devigasyon oldu. Burnunda sıkıntı var 4-5 yıldır. Onu aradan çıkarmış olduk konserler arasında. Şimdi iyi.
Didem Soydan'ı gecelerde sevimli köpeği Köpüğü gezdirirken görüntülüyoruz. Bakın ünlü manken magazin basınına hangi konuda sitem ediyor?
Biz gece dışarı çıkarken en şık halimizle çekmiyorsunuz şu mahallede.
Ama görmüyoruz. Sizi ne zaman görsek her zaman çekiyoruz.
Her zaman pijamalarlayız.
Ama
Demet Akalın ve Okan Kurt çifti birlikteliklerinin 13. yılına özel arkadaşlarıyla bir kutlama yaptı. Geceden ilk Buse Varol çıkıyor.
Vallahi ömür boyu mutluluklar diliyorum. Zaten çok mutlular. 13 sene, 23 sene. Böyle üçler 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 gitsin. Darısı da bize olsun inşallah.
Demet Akalın çıkıyor mekandan. Geçtiğimiz hafta zamanında Gülşen'in sahne kıyafetleriyle ilgili yaptığı yorumlardan pişman olduğunu söylemişti. Peki iki ünlü popçunun araları düzeldi mi?
Yo zaten yok kötü değildi aramız ama. Evet ya. Kıza çok sallamıştım.
Kızı Hira'ya geliyor konu. Geçtiğimiz haftalarda kızının iki el bileğinin kırıldığını açıklamıştı. Peki Hira'nın sağlık durumu nasıl?
Çok sağ olun, iyileşti.
Evrim Alasya ve Kerem Alışık'ı Paris tatili dönüşü havalimanında görüntülüyoruz. Birlikte rol aldıkları Aşk Biter Mi tiyatro oyunuyla başladı aşkları.
Neden konuşmuyorsunuz Evrim Hanım peki? Bunun cevabını alalım sizden.
Çok gürültülü tutuyoruz. Konuşmaya da gerek yok.
Her şey yolunda umarım.
Durum ortada.
Peki o zaman. Çok teşekkür.